Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte süper bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün büyücü kütüphanesi yaptım. Arkadaşlar cidden uzun zamanımı aldı. Yani iki günümü aldı toplamda. Yani cidden güzel, hoşuma gitmedi değil. Cidden. Arkadaşlar size şöyle bir tane bilgi vereyim. Bloklarda en küçük bir blok kayması ya da bir yanlışlık yok. Yani tamamen profesyonelce yapılmış bir şey. Dışında böyle şeyler var. Arkadaşlar bu iki tane şeyi Netflix, Minecraft'ın Netflix'teki şeyi e, interaktifinden gördüm. Oradan aklıma geldi. Arkadaşlar şimdi içeri gireceğiz. Bu arada bu cam, cam koyacaktım bunun dışına ama daha çok dikkat çeker diye hani ben bir blok arkadan obsidyen koyayım dedim. Daha iyi gözüktü bence. Evet, tamam. Metal kapı yaptım ve gizli kapıların açılması için gizli düğmeler yaptım. İçerisi böyle, buradan direkt şeyi gösteriyor. Büyü masalarını falan gösteriyor. Bu arada görüyor musunuz bilmiyorum, hani eşit hareket ediyor. Bakın görüyorsunuz, eşit hareket ediyor. Arkada böyle bir tane arkasında böyle bir tane kitaplık var. Böyle stand yaptım üstüne şöyle. Onun yanında arkadaşlar gene bu şekilde kitaplıklar. Onun içinde işte ışık sağlayan şeyler var. Yanlarında şey sandıklar var. Sandıkların içinde lazım olacak bazı şeyler var. Hani büyü yaparkendir filandır. İster istemez lazım oluyor. Diğer tarafta da aynısı var. Ama burada birazcık daha farklı. Biraz da birazcık daha değişik şeyler var açıkçası. Böyle arkadaşlar üstünde size şöyle göstereyim. Cidden uzun zamanımı aldı. Arkadaşlar bu video için sizden sekiz like istiyorum. Umarım atarsınız. Zaten bir yedi atabiliyorsunuz. Hatta arkadaşlar on like gelir. on like çok net gelir. Evet, çıkamadım. on like gelirse cidden böyle videoların daha çok devamı gelecek. Hatta nasıl yapıldığının bile videosunu baştan sona kadar çekebilirim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.